Benim on sekiz yıldır bel fıtığım var. Birçok kez doktorlara gittim, proflara gittim. Onların söyledikleri bana istersen gel ameliyat yapalım, İstemezsen idare edebildiğin kadar idare et. Sonra raddeye geldiğinde, yani belinde uyuşma, bacağında hissizlik veya altına kaçırma olduğunda hemen gel. O son dönem çünkü. Hemen ameliyat edelim. Ben de ameliyat istemedim. Hala da istemiyordum. Ee, ama ağrılı bir hayatım vardı. Her anlamda. Artık bacağıma kadar inmeye başladı ağrılarım. Gece uykularım haram oldu. Gece defalarca uyanırdım. Sağa dön, sola dön ama belim belim diyerek o şekilde. Sabah kalktığımda, çok affedersiniz, e, lavaboya gittiğimde sanki belimde bir damar kopacak, o derece ağrı hissediyordum. E, sandalyede otururken, yemek yerken sandalyeye oturduktan hemen bir iki dakika sonra başlıyordu artık ağrımaya, rahatsız oluyordum. E, bacağımı kaldırıyordum, indiriyordum, bacağımın üstüne oturuyordum. Yok, tabureye oturamam zaten. Onun dışında yemek hazırlarken bacağım ağrımaya başlıyordu. Ee, bir çarşıya gidip geldiğimde saatlerce dinlenmek istiyordum, sırt üstü. Çocuklarıma diyordum ki aman bana yaklaşmayın, belim çok ağrıyor. Velhasılı her türlü bir acım vardı. Yani oturdu, oturursam ağrıyor, yatarsam ağrıyor, gezersem ağrıyor. Yani hepsinden az az yapmam lazım. Neyse ki Selvi Naz Hanım bana bu ürünleri tavsiye etti. Allah razı olsun. Ürünleri e, yapandan da Allah razı olsun. Yani bize ulaşana kadar kimler sebep olduysa hepsinden. Ben ilk gece taktığımda e, hemen rahatladım. O gece ben uyuduğumu hissettim. Sonra eşime dedim ki böyle bir şey var mı gerçekten? Benim ağrılarım azaldı. Bir iki gün sonra artık ağrılarımı hissetmemeye başladım. Bu şaka gibi. Yani eşim inanmıyordu. Ee, gerçekten de inanılmayacak gibi bir şey. Şaşkınım yani. Ve ben e, bir ay olmadı daha ürüne başlayalı. Bayağı memnunum. Takviye ürünleri de bugün elime geçti. İnşallah sonuca ulaşacağıma inanıyorum. Herkese